Merhaba herkese.
Merhaba.
Cihangir de merhaba diyor. Kanalıma hoş geldiniz. Esra ben. Bugün sizlere çekiliş sonucunu açıklayacağız Cihangir'le beraber. Kim çekecek? Tabii ki Cihangir çekecek. Değil mi? Evet. Öncelikle 2021 hepimize sağlık getirsin. Mutluluk, başarı, bol bol kitap okuyabileceğimiz, çok sevdiğimiz kitaplara rastlayacağımız bir yıl olsun.
Bombalı arabayı da koyacaktık.
Tamam.
<laughs>
Şimdi hemen çekilişimize geçelim. Umarım çok isteyen bir kişiye çıkar. Cihangir karıştır istersen. Tamam.
Karıştırmak istiyorum.
Karıştır, karıştır, karıştır. Evet. Al bir tane. Bak bakalım. Tamam. Evet. Şöyle göstereyim. Arzu Topçu kullanıcı isimli kişi. Asil tarihli. Bir tane daha karıştırır mısın?
Bom!
Kazanan Arzu Topçu mu?
Evet.
Tamam. Seç bir tane. Bir de bir tane de yedek tarihli seçiyoruz. O da
Bom!
Esma Ay kullanıcı adlı kişi.
Bom, bom, bom.
Öncelikle Arzu Topçu mail adresime ulaşırsa adresini ve iletişim bilgilerini alacağım.
Bom, bom, bom.
En kısa sürede, gerçi tabii 4 Ocak'a kadar sokağa çıkma yasağı olduğu için herhangi bir şey yapamıyoruz.
Bom! Bom, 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 bom.
Ben gönderebileceğim en kısa sürede kitapları kendisine ileteceğim. Çok güzel bir çekiliş oldu. Katılım da beklediğimden oldukça fazlaydı. Bundan sonra kazanamayanlar hiç üzülmesinler. En kısa zamanda tekrar bir çekiliş yapacağım. Sonra da devamı gelecek zaten. O yüzden hiç üzülmeyin. Herkese mutlu mutlu seneler. Sen de dilemek ister misin?
Evet.
Herkese mutlu seneler, değil mi?
Herkese mutlu seneler.
Tamam. Çok çok öpüyoruz. Hoşça kalın.